iki bin yirmi beş model Kona elektrikli araçla birlikteyiz. Aracı ilk aldığımız gün hafta sonu köye çıktık ve köyde kar yağdı. Araç da karın altında ilk defa test olunuyor. Üzerinde yazlık lastikler var. Ancak lastiklerin kışlık lastiklerle değiştirilmesi gerekiyor tabii. Araçta snow modu var. Snow modu kullanılarak karda yürünebilir. Yanına geldiğinizde sizi algılıyor, anahtarı algılıyor daha doğrusu. Aynaları açıyor. Önden görünüşü bu şekilde. Farları yan tarafa konumlandırılmış. Ön tarafta boydan boya led ışık var. Ön ızgara yok, alışık olduğumuz gibi. Ön tarafında altında hava girişini sağlayan ızgaralar var. Evet, bir de plakanın hemen üstünde muhtemelen açılır mı bilmiyorum ama orada ızgara gibi bir şey var. Sonra elektrik doldurmak için, e, bataryanın giriş kapağı ön tarafta konumlandırılmış. Aracın yan tarafına geçiyoruz. Yandan görünüşü çok güzel.